Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli üyeleri, basınımızın seçkin temsilcileri, değerli Niğde halkı. Cumhuriyet Halk Partisi Niğde Milletvekili aday adaylığım basın açıklamasına hepiniz hoş geldiniz. Selam ve saygılar. Değerli yol arkadaşlarım, bugün ülkemiz büyük bir yol ayrımında. Önümüzdeki seçimlerde Türkiye ya hukukun üstünlüğüne inanan, insan haklarına saygılı, özgürlükleri çoğaltan, demokrasisini kökleştiren, kamu yönetimini saydamlaştıran, hesap veren bir ülke olacak ya da hukuku tanımayan, kadın erkek eşitliğine inanmayan, demokrasiyi sadece sandıktan ibaret görüp sandıktan çıkınca her şeyi yapabileceğine inanan, keyfiliğe, zorbalığa, hukuksuzluğa, diktatörlüğe giden bir ülke olacak. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu tarihsel dönemeçte tıpkı geçmişte yaşadığımız tarihsel dönemeçlerde üstlendiğimiz tarihi sorumluluğu üstlenmek zorundayız. Bu coğrafyada Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde kurtuluşu, kuruluşu, devrimleri gerçekleştiren, İsmet Paşa ile çok partili siyasal yaşamı gerçekleştiren, Bülent Ecevit ile çalışma yaşamına ilişkin çağdaş ilerlemeleri gerçekleştiren Cumhuriyet Halk Partisi, şimdi Cumhuriyeti, demokrasiyi, özgürlükleri, ulusal birliği, ülkenin bütünlüğünü savunma, daha da ileriye taşıma görevini yerine getirecektir. 13 yılda öfke hitabet sanatıdır diyerek bu ülkenin tarihine, birikimlerine, tarihi başarılarına, kahramanlarına, kurucularına, kurumlarına öfke saçanların yeni hedefi bu ülkenin demokratik birikimi ve özgürlükleridir. 13 yılda Türkiye'nin hiçbir temel sorunu çözemeyen, gençlerini işsizliğe, emeklisini açlığa, iş adamlarını yandaşlığa, medyayı sansüre sürükleyen AKP, Türkiye'nin 92 yıllık çağdaşlaşma yolculuğunu sekteye uğratan ara bir dönem, bir reklam arası olarak kalacaktır. Hep bir düşman belirleyip o düşmanla kavga etmek için medyasını, istihbarat örgütünü, yargı sistemini, müfettişini ahlaksızca kullanan bu iktidarı geriletmek, iktidardan düşürmek zorundayız. Yolsuzluk yapanın kolunu kopartacağız diyerek yolsuzluk yapanlara kol kanat gerenlere, yolsuzluk yapanlardan da, yolsuzluğa göz yumanlardan da hesap sormak boynumuzun borcudur arkadaşlar.
Ben bunu başarmak için, elimi taşın altına koymak için, Türkiye'nin bir diktatörün elinde otoriter bir ülke olmaması için aday oldum. Demokratikleşen, zenginleşen, zenginliğini adaletli bölüşen, özgürleşen bir Türkiye. Yoksulluğu yöneterek değil, bitiren bir Türkiye. Analar ağlamasın denilerek anaların meydanlarda yuhalatılarak ağlatılmadığı bir Türkiye. 20'li yaşlarda çocuklarını biber gazıyla kaybetmeyen bir Türkiye. Gençlerin tepkilerine öfkelenen, polis devleti uygulamalarıyla öfkesini kusan bir diktatörlük yerine demokrasiye ve özgürlüklere inanan bir Türkiye için aday oldum. Kentimizde bugüne kadar ihmal edilmiş olan ve bu nedenle iş ve aş için il dışına göçmek zorunda kalan insanlarımıza girişimcilikle bu olanakları sağlamak için aday oldum. Engelli vatandaşlarımızı üretime katmak, onların birey olduğu ve toplumun en önemli insanları olduğu bilincini kazandırmak için aday oldum. Gençlerimizi, kadınlarımızı, çocuklarımızı ve özellikle üniversite bitirmesine karşın iş bulamayan gençlerimizi ben değil hepimiz anlayışı ile yaşama müdahil etmek için aday oldum. Üretimden gelen gücünü yok pahasına satan emekçi insanlarımızın yaşam standartlarını yükseltebilmek için aday oldum. Niğde kentinin sorunları arasında kentin büyüme sorunu, çevre sorunu, sanayi, tarım, sağlık, turizm, ticaret, trafik sorunu gibi alanlarda çözüm önerileri geliştirmeye katkıda bulunmak için aday oldum. Kadın olarak kadın sorunlarının çözümlerine, kadın sorunlarına çözüm getirmek partimizin çok önemsediği, aile sigortasında olduğu gibi kadını ekonomik olarak özgürleştirecek projeler yapmak ve kadın eğitiminin üzerinde durabilmek için aday oldum. Kırsal ve kentsel kadınla ilişkileri olan bir kadın olarak sosyal, ekonomik, kültürel alanda bu ilişkileri başarıyla yürüteceğime ve sorunların çözümüne katkı sağlayacağıma inandığım için aday oldum. Cumhuriyete, Atatürk ilke ve devrimlerine, laikliğe, paylaşımcılığa, özgürlüğe, eşitliğe sonuna kadar bağlı olarak bu değerleri yaşamın her alanında savunmak için Cumhuriyet Halk Partisi Niğde Milletvekili aday adayı oldum. Bu konuda bana destek vereceğiniz bilinciyle hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Sağ olun.